Merhaba sevgili gençler, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle gizli yayınları konu anlatımlı soru bankası üslü ifadelerle dersimize devam ediyoruz. Gençler, konumuza başlamadan önce Kurt Akademi YouTube kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet gençler, burada öncelikle üslü ifadelere ilgili evet tanımlarımızı bir incelemeye çalışalım. E şöyle baktığımız zaman gençler, evet, n burada bir tam sayı, n tane a sayısının çarpımı olan sayılar gençler a çarpı a çarpı a şeklinde gö- gösterilen sayıları biz kısaca a üzeri n olarak gösteriyoruz. Burada gençler a'ya taban, n'e de kuvvet yani üst diyoruz. Burada gençler kuvvetteki sayı kadar yani n kadar ne yapıyoruz? A'yı tekrarı çarpıyoruz. Tabi bizden zaten gençler bunları geçen seneden hatırlıyoruz. A'nın n'inci kuvveti a üzeri n, a üssü n şeklinde okunur. İkinci kuvvet gençler kare, üçüncü kuvvette küp şeklinde okunduğunu hatırlamamız gerekir. Evet, devam edelim. Şöyle temel kuralları incelemeye çalışalım. Sevgili gençler, bakın burada pozitif tam sayıların tüm kuvvetleri pozitiftir. Yani taban pozitif ise sonuç kesinlikle pozitiftir diyoruz. Evet. Negatif sayıların gençler tek kuvvetleri negatiftir. Bakın eğer sayıda tabanımız negatifse ve kuvvet gençler bakın burada tek sayıysa sonuç kesinlikle negatiftir diyelim. Evet. Bu son durumda önemli. Negatif sayıların çift kuvvetleri pozitiftir. Evet gençler, çift kuvvet olarak eğer parantezin dışında çift kuvvet varsa sonuç artıya döner diyoruz. Bizim için en belirleyici yerde burası olduğunu belirtelim. Evet, şöyle devam edelim gençler. Diğer kuralları zaten biliyoruz. Evet, ilk etkinliğimize bakalım. Evet, aşağıdaki ifadeleri tekrarlı çarpım şeklinde yazınız demiş. Gençler iki üzeri altıyı evet ne yapıyoruz? altı tane iki tekrarlı çarpma yazıyoruz. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı altı. altı tane iki yazdım. sekizin dördüncü kuvveti dört tane sekizin çarpımıdır. Eksi üçün dördüncü kuvvetine gençler bakın tabandaki sayı eksi üçtür. O halde eksi üçü dört defa çarpıyorum. Ve parantez kullandığıma lütfen dikkat ediniz. Eksi beşin üçüncü kuvvetinde eksi beşi üç defa tekrarı çarpıyoruz. Evet, eksi ikinin dördüncü kuvveti. Gençler bakın burası önemli. dört burada sadece ikinin üzerinde, eksinin üzerinde değil. O halde eksiyi yazdım. Evet, ikiyi gençler dört defa tekrar çarpma durumunda yazıyoruz. Bakın eksi iki yazmadım gençler. Eksi durdu. Evet, ne yaptık? dört tane ikinin çarpımını yazdık. Eksi ikinin beşinci kuvvetini gençler yine parantez olmadığı için eksi bir defa yazıyorum. beş tane de ikinin çarpımını tekrarlı çarpma şeklinde yazıyoruz. Evet, devam edelim. Bir sonraki alıştırmaya geçelim.
Evet, aşağıdaki çarpımları üslü ifade şeklinde yazınız demiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane beşin çarpımı beş üzü beş üstü altıdır. Eksi üçün gençler üç defa çarpımı eksi üçün üçüncü kuvvetidir. Bakın eksi aynen duruyor. dört defa da ikiyi çarpıyorum. O halde eksi ikinin dördüncü kuvveti. Lütfen parantez yazmadığıma dikkat edelim. Evet, öndeki eksiyi yazıyorum. Evet, eksi beşin de gençler dört defa tekrarı çarpımı. Evet, eksi, eksi beş üstü dört şeklinde yazılır diyorum. Evet, devam edelim. Üçüncü etkinliğimize bakalım. Evet, üçüncü etkinlikte gençler aşağıdaki ifadelerin değerlerini bulunuz demiş. Gençler burada eğer özellikle tabanda negatif varsa işaret tespitini belirlememiz önemli. dördün üçüncü kuvveti gençler dört çarpı dört çarpı dörtten altmış dört demektir. beşin karesi yirmi beş. yedinin üçüncü kuvveti gençler yedi çarpı yedi çarpı yedi demektir. Buradan yedi kere yedi kırk dokuz. kırk dokuzda yediyi çarparsak da üç yüz kırk üçtür. Eksi ikinin beşinci kuvvetine gençler beş tek sayı olduğu için sonuç eksi olacak. ikinin beşinci kuvveti otuz ikidir. Eksi ikinin altıncı kuvvetinde altı çift sayı olduğu için gençler sonuç artıya dönecek. Evet, ikinin altıncı kuvveti altmış dört demektir. Eksi dördün üçüncü kuvvetinde üç tek sayı gençler sonuç eksi kalacak. Eksi altmış dört olur. yedi üzeri bir gençler yedidir. Eksi yedinin üçüncü kuvveti eksi üç yüz kırk üç demektir. Eksi altının karesi gençler bakın parantez olmadığı için sonuç eksi otuz altıdır. Eksi yedinin sıfırıncı kuvvetine yine gençler sıfır çifttir ama parantez olmadığı için sonuç eksi bir demektir. Evet, eksi eksi ikinin üçüncü kuvvetinde şöyle yazıyorum gençler. Eksi aynen yazdım. Eksi üçün, eksi ikinin üçüncü kuvveti eksi sekiz yapar. Eksi ile eksiyi çarparsak da artı sekiz olur işlemimizin sonucu. Evet, L'ye geldiğim zaman eksi aynen yazdım. Eksi beşin karesi de artı yirmi beş demektir. Evet, buradan gençler eksi ile artıyı çarparsak eksi yirmi beş olur işlemimizin sonucu diyoruz. Evet, devam edelim bir sonraki evet etkinliğimize bakalım. E, tam sayıların tam sayı kuvvetleri ile ilgili gençler. Bakın buradaki etkinliğimizi inceleyelim. Evet gençler, örneğimizi incelediğimiz zaman buna göre sıfırdan farklı bir tam sayının negatif kuvveti bu tam sayının pozitif kuvvetinin çarpmaya göre tersidir diyor. Gençler bakın burada iki üstü eksi birde örneğimizi verelim. Kuvvetteki eksiden kurtulmak için tabandaki sayımızı evet ters çeviriyorum. Yani gizli paydası bir var gibi düşünüyorum. bir bölü iki yazıyorum. Eksi biri de gençler artı bire çevirerek ikinin kuvveti olarak aşağı indiriyoruz. Buradan da bu işlemimizin değeri bir bölü ikiye eşittir diyoruz. Evet, en pratik olarak gençler bu şekilde işlem yapmamız gerekir.
Evet, buradan gençler e, tam sayılarla ilgili bilgiler vermiş. Etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki ifadelerin değerlerini bulunuz demiş. Gençler önceki eksiden kurtulacağım. Yani kuvvetteki eksiden kurtulacağım. Bunun için kesrimizi ters çevirdim düşünüyorum. Böyle gizli paydası bir var dersem bir bölü onun karesi olur gençler. Bu da bir bölü yüze eşittir. sekizin eksi ikinci kuvveti, kuvvetteki eksiden kurtulmak için yine gizli paydası bir varmış gibi düşünüyorum. bir bölü sekizin karesi yazdım. Bu da bir bölü altmış dörde eşittir. Evet, üçün eksi üçüncü kuvvetini bir bölü üçün üçüncü kuvveti yazdım. bir bölü yirmi yedi olarak değerini buluruz. dokuzun eksi birinci kuvvetini kuvvetteki eksiden kurtulmak için bir bölü dokuz üzeri bir yazdık. Bu da gençler bir bölü dokuza eşittir. Evet, beşin eksi ikinci kuvveti bir bölü beş üzeri iki olarak yazılır. Buradan bir bölü yirmi beş yazarız. Evet, eksi ikinin eksi üçüncü kuvvetini gençler eksi unutmayacağız. O halde bir bölü eksi ikinin üçüncü kuvveti olarak paydaya indirdim. Buradan gençler işlemimiz eksi olacak sonucu. Buradan da bir bölü sekiz olur. Eksi bir bölü sekiz de işlemimizin sonucudur. Evet, G'ye geldiğim zaman eksi beşin eksi ikinci kuvvetine parantez olmadığı için sonuç gençler eksi olacak. Bakın bunun için bir bölü eksi beşin karesi yazıyorum. Buradan eksi bir bölü yirmi beş olur işlemimizin sonucu diyorum. Evet, eksi onun eksi üçüncü kuvveti gençler bir bölü eksi on üstü üç olarak yazılır. Buradan eksi bir bölü bin şeklinde işlemimizin değeri yazılır. Evet, eksi beşin eksi birinci kuvvetini kuvvetteki eksiden kurtulmak için bir bölü eksi beşin birinci kuvveti yazdım. Buradan eksi bir bölü beş işlemimizin sonucu olur diyoruz. E, J'ye geldiğim zaman gençler yine kuvvetteki eksiden kurtulacağım önce. Evet, bir bölü eksi ikinin üçüncü kuvveti yazdık. Buradan eksi bir bölü sekiz işlemimizin sonucudur. Evet, K'ye geldiğim zaman gençler bakın iki çift sayı olduğu için sonuç artıya dönecek. O halde bir bölü mutlaka parantezi yazıyorum burada. Eksi altının karesinden bir bölü otuz altı olur işlemimizin sonucu. Evet, eksi dört çift olduğu için gençler sonuç pozitife dönecek. O halde parantezli olarak eksi onun dördüncü kuvveti yazıyorum. Buradan bir bölü on bin olur işlemimizin sonucu diyorum. Evet, devam edelim gençler. Evet, bir üslü ifade pay ile payda arasında gençler yer değiştirdiğinde kuvvetin işareti değiştir diyoruz. Bakın bu duruma gençler örnek verilmiş. A üstü eksi n'i payda indirdiğim zaman A üstü n oldu. A üstü n'i gençler pozitif bir üstü payda indirdiğim zaman evet üst gençler negatife döndü diyoruz. Evet, şöyle devam edelim.
Evet, rasyonel sayıları da gençler kuvvetteki eksiden kurtulmak için payla payda yer değiştirir ve pozitif kuvvete döner diyelim. Evet, alıştırma dokuza bakalım gençler. Aşağıdaki ifadelerin değerlerini hesap ediniz demiş. Gençler burada bakın eksi iki, eksi üçü kuvveti. Ben burada kuvvetteki eksiden kurtarmak için kesrimizi, sayımızı gençler pay kısmına çıkarıyorum. Eksi ikinin üçüncü kuvvetidir. Buradan da eksi sekiz olur işlemimizin sonucu. B'ye geldiğim zaman yine kuvvetteki eksiden kurtarmak için eksi ikiyi gençler pay kısmına çıkarıyorum. Kuvvetteki eksiyi de artıya çeviriyorum. Evet, buradan eksi ikinin dördüncü kuvveti on altıya eşittir diyoruz. Evet. bir bölü eksi beşin eksi ikinci kuvvetini kuvvetteki eksiden kurtarmak için eksi beşin karesi olarak pay kısmını çıkardım. Yani kesirden kurtardım. Buradan eksi yirmi beş sonucunu elde ederiz. Evet. bir bölü eksi dördün eksi ikinci kuvveti. Gençler bakın burada e, iki çift olduğu için sonuç artıya dönecek. O halde eksi dört üzeri iki olarak paydadan kurtardım. Bu da on altıya eşit olur diyelim. bir bölü eksi üçün eksi birinci kuvvetini evet, paydadaki eksiden kurtarmak için eksi üç üzeri bir olarak yazarız. Buradan eksi üç olur işlemimizin sonucu. Yine gençler kesrimizi, evet, sayımızı paydadan kurtarırsam eksi altının ikinci kuvveti olur. Buradan da eksi otuz altı olur işlemimizin değeri. Evet, rasyonel sayıda gençler eğer kuvvetteki eksiden kurtarmak istiyorsak iki bölü üçü ters çeviriyorum. üç bölü iki olarak yazdım. Buradan üçüncü kuvveti hesap edeceğim. üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi. ikinin üçüncü kuvveti de sekizdir. İşlemimizin sonucu da yirmi yedi bölü sekizdir. Evet, üç bölü onu gençler eksi ikiden kurtarmak için ters çevirdim. on bölü üç olarak yazdım. İkinci kuvveti. Gençler bu iki hem onun hem de üçün üzerindedir. O halde onun karesi yüz, üçün karesi de dokuza eşittir. Evet, bir bölü üçü gençler ters çevirirsem üç bölü bir yapar. Bakın üç bölü birin dördüncü kuvvetinden bölü birin burada kıymeti yoktur. üçün dördüncü kuvveti de seksen bire eşittir diyoruz. Evet, eksi üçten kurtarmak için kesrimi ters çevirirsem beş bölü birden beş yapar. beşin üçüncü kuvvetinden de yüz yirmi beş olur işlemimizin sonucu diyelim. Evet, devam edelim. Bir sonraki etkinliğimize geçelim. Evet, aşağıdaki ifadeleri veya çarpımların sonuçlarını bir tam sayının kuvvetine şeklinde yazınız demiş. Yani işte bir bölü üç bu aslında bir bölü üç üzeri bir demektir. Bakın tam sayının kuvvetine çevireceğim için evet, üçü paydadan kurtarıyorum ve üç üste eksi bir olarak yazıyorum. Evet, eksi bir bölü onu yine birinci kuvveti olarak düşünürsem eksi onun eksi birinci kuvveti olarak onu paydadan kurtarıyorum. Evet, bir bölü üçü gençler bir bölü üç üzeri dört olarak yazarız. Bakın dört defa tekrarlı çarpım var. Bunu da paydadan kurtarmak için üç üste eksi dört olarak yazarız. Evet, eksiyi unutmayacağım gençler. Eksi bir bölü altının bir, iki, üç, dört, beş defa tekrarlı çarpımı.
eksi altı üssü eksi beş olarak yazılır. Evet, eksi bir bölü ikinin gençler üç defa tekrarı çarpımını şöyle yazalım. Bakın. Eksi bir bölü ikiye evet gençler üçüncü kuvveti yazdım. Buradan da e, sayımızı gençler tam sayı çevirmek için ters çeviriyorum. Eksi iki bölü birden eksi iki olur. Kuvvette gençler ne olur? Eksi üçe döner. Evet. bir bölü eksi onun karesi şeklinde yazabiliriz. Evet, bunu da paydadan kurtarırsam eksi onun eksi ikinci kuvveti şeklinde yazarız diyelim. Evet, devam edelim gençler. Bir sonraki etkinliğimize bakalım. Evet, üçüncü etkinliğe geldiğim zaman aşağıdaki üslü ifadelerin ondalık gösterimlerini örnekteki bulunuz demiş. Gençler iki üzeri eksi iki öncelikle kuvvetteki eksiden kurtarmak için bir bölü ikinin karesi yazdım. Buradan bir bölü dörde eşittir. Bunu ondalık kesir yapmak için gençler yirmi beşte genişletirim. Buradan yirmi beş bölü yüz olur. Bunu da ondalık hale çevirirsem sıfır tam yüzde yirmi beşe eşittir. iki üzeri eksi üçü gençler bir bölü ikinin üçüncü kuvveti olarak yazdım. Bunun değeri bir bölü sekizdir. Ondalık kesir yapmak için yüz yirmi beşte genişletirim. Buradan yüz yirmi beş bölü bin olur. Bu da gençler sıfır tam binde yüz yirmi beş demektir. Evet, beş üstü eksi biri gençler bir bölü beş olarak yazıyorum. Ondalık kesir yapmak için iki ile genişletirsem iki bölü ondan sıfır tam onda ikidir. Evet, beş üstü eksi iki gençler bir bölü beşin karesi olarak yazıyorum. Buradan bir bölü yirmi beş olur. Gençler ondalık kesir yapmak için dört ile genişlettiğimi düşünürsem dört bölü yüz, bu da gençler sıfır tam yüzde dörde eşittir. beşin eksi üçüncü kuvvetini gençler bir bölü beş üzeri üç olarak eksiden kurtardım. Kuvvetteki eksiden kurtarmış olduk. Bunu bir bölü yüz yirmi beş yazıyorum. Evet, ondalık kesir yapmak için gençler yüz yirmi beşi görünce sekiz ile genişleteceğiz diye düşünelim. Buradan sekiz bölü binden sıfır tam evet binde sekiz olur diyelim. Peki on üstü eksi bir gençler bir bölü on olarak yazarsam buradan gençler direkt olarak sıfır tam onda bir yazarız. onun eksi ikinci kuvvetini bir bölü onun karesi yazıyorum. Buradan bir bölü yüz. Bu da gençler sıfır tam yüzde bire eşit olur diyoruz. Evet, on üstü eksi üçü bir bölü onun üçüncü kuvveti yani bir bölü bin yazıyorum. Buradan da sıfır tam binde bir şeklinde ondalık kesir haline getiririz. Evet, devam edelim. Bir sonraki etkinliğimize geçelim.
Evet, aşağıda verilen işlemlerin sonuçlarını bulunuz demiş. Gençler burada öncelikle işlem önceliğine dikkat ederek işlemlerimizi yapacağımızı belirtelim. E şöyle eşittir buradan yazacağım. dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş, eksi bir oldu. on altı yirmi beş daha gençler. Evet, ne yapar? kırk bir yapar. bir çıkartırsam kırk olur işlemimizin sonucu. üçün karesi gençler hemen altına dokuz yazıyorum. Artı eksi üçün karesi kare gençler parantezin dışında olduğu için bu da dokuzdur. dokuzla dokuzu toplarsak on sekiz olur işlemimizin sonucu. E, C'ye geldiğim zaman eksi sekizin karesi, evet gençler kare çift olduğu için sonuç artı altmış dört yapar. Artı eksi ikinin üçüncü kuvveti eksi sekizdir. altmış dört ile eksi sekizi toplarsak elli altı olur işlemimizin sonucu. E, D'ye geldiğim zaman gençler eksi üçün üçüncü kuvveti eksi yirmi yedidir. Eksi yedinin karesi kırk dokuz. Eksi birin sıfırıncı kuvveti bir yapar. Burada gençler üç tane eksi sayı toplarsam eksi yetmiş yedi olur işlemimizin sonucu diyoruz. Evet, E'ye geldiğim zaman dördüncü kuvvet çift olduğu için bu on altı demektir. Eksi ikinin beşinci kuvveti gençler eksi otuz ikidir. on altı ile eksi otuz iki toplarsak eksi on altı olur işlemimizin sonucu diyorum. Evet, geldik F'ye gençler. İkinci kuvveti olduğu için sonuç artıya dönüyor. Evet, eksi yedinin karesi kırk dokuzdur. Eksi, eksi ikinin dördüncü kuvveti gençler artı on altı demektir. Evet, buradaki artı ile eksi eksiye döner. kırk dokuzdan on altıyı çıkartırsam da otuz üç olur işlemimizin sonucu diyelim. Evet, iki üzeri eksi bir gençler bir bölü iki demekti. Artı üç üstü eksi bir de bir bölü üç demektir. Burada toplam işlemini yapabilmek için paydaları gençler eşitliyoruz. Evet, üç ve iki ile genişletirsem üç bölü altı artı iki bölü altıdan beş bölü altı olur işlemimizin sonucu diyorum. Evet, üçün karesi gençler dokuz demekti. üçün eksi ikinci kuvveti bir bölü üçün karesinden evet, direkt bir bölü dokuz yazalım. dokuza bir bölü dokuz toplarsam dokuz tam bir bölü dokuz. İstersek bunu da bileşik kesre çeviririz. dokuz kere dokuz seksen bir, bir daha seksen iki bölü dokuz olur işlemimizin sonucu diyelim. Evet, iki üstü eksi bir gençler bir bölü iki demekti. Eksi beşin eksi birinci kuvveti bir bölü beş demektir. Çıkarma işlemi için mutlaka paydaları eşitleriz. Buradan beş bölü on eksi iki bölü on. Buradan da üç bölü on olur işlemimizin sonucu diyoruz. Evet sevgili gençler, devam edelim. Bir sonraki sorumuza geçelim.
Evet. Öncelikle gençler üslü ifadeleri değerlerini hesap edeceğim. otuz ikiyi aynen yazdım. iki üstü eksi üç gençler şöyle diyebiliriz. Bakın bu bir bölü iki üzeri üçten bir bölü sekiz demektir. O halde otuz ikinin yanına çarpı bir bölü sekiz diyorum. Arada eksimiz var. beşin karesi yirmi beş artı sekiz. Önce gençler otuz iki ile bir bölü sekiz çarparsam sekize böldüm bir, sekize böldüm dört. dört kere bir dört yaptım. dört eksi yirmi beş artı sekiz olur. Gençler dörtten yirmi beş çıkartırsam eksi yirmi bir kalır. Eksi yirmi bir ile sekizi toplarsam da eksi on üç olur işlemimizin sonucu. Evet, K'ye geldiğim zaman üç üstü eksi iki gençler. O halde yedi çarpı yazalım. üçün eksi ikinci kuvveti bir bölü dokuzdur. Artı dört çarpı iki üzeri eksi üçte gençler bir bölü sekizdir. Burada şöyle yapabilirim gençler. Ee, baktığım zaman öncelikle sadeleştirmeyi düşünüyorum. dörde böldüm bir, dörde böldüm iki. Düzenlersek gençler yedi ile bir bölü dokuz çarparsam yedi bölü dokuz artı. Evet, bir ile biri çarptım. bir bölü iki oldu. Payda da ikimiz var. Burada da paydaları on sekiz ile eşitlersem iki ile genişlettiğim zaman iki kere yedi on dört bölü on sekiz. Evet, dokuz bölü on sekize topluyorum. on dört dokuz daha yirmi üç bölü on sekiz olur. İşlemimizin sonucu diyorum. Evet. L'ye geldiğim zaman gençler iki üstü eksi üç bir bölü sekiz demekti. Eksi bir bölü dörtte gel bir, dört üzeri eksi bir de bir bölü dört demektir. Bölüm. Bu da bir bölü sekiz demektir. Şimdi gençler pay kısmında paydaları eşitleyelim. Evet, iki ile genişletirsem bir bölü sekiz eksi iki bölü sekiz bölü bir bölü sekiz oldu. Buradan gençler bir bölü sekizden iki bölü sekiz çıkartırsam eksi bir bölü sekiz olur. Bunu bir bölü sekize böleceğim. Evet, birinci sayımızı aynen yazıyoruz. İkinci sayıda ters çevirip çarparım gençler. Buradan eksi bir ile sekiz çarparsam eksi sekiz bölü sekizden eksi bir olur. İşlemimizin sonucu diyorum. Evet, M'ye geldiğim zaman gençler sekiz üzeri eksi ikiyi pay kısmını çıkartırsam sekizin karesi olur. Eksi. Burada da eksi üç üstü eksi üçü pay kısmını çıkartırsam eksi üçün üçüncü kuvveti olur. Gençler sekizin karesi altmış dört. Arada eksi var. Burada eksi üçün üçüncü kuvveti eksi yirmi yedi yapar. Eksi ile eksiyi gençler artıya çevirecek olursam altmış dört yirmi yedi daha doksan bir olur işlemimizin sonucu diyoruz. Evet sevgili gençler, biraz uzun bir video oldu arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde test soruları ile devam etmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.